Herkese selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün kötü çocuğun bebek bakıcısı gacha life filmini izleyeceğiz. Evet, muhtemelen izleyeceğimiz videoda çocuk bakıcıya illallah ettirecek. Yani dünyayı burnundan getirecek. Bu arada videodaki tüm yazılar benim okuduklarımla uyuşmayabilir. Çünkü ben hatalı yerleri düzelteceğim, düzgün okuyacağım. Her gün video atıyorum bu aralar. O yüzden bu videoya bomba gibi beğeni bekliyorum. Hadi başlayalım. Evet, başladık. Mason Lemontes Jones, kötü kıçını buraya getir. Ne istiyorsun? Arkadaşımın doğum günü partisine gidiyorum. Burada sakın parti vermeye çalışma. 18 yaşında. Söz veremem. <laughs> Mason! Bu inatçı çocuk. Ona iyi arkadaşlarımdan birinden bir bebek bakıcısı getirene kadar bekle. 18 yaşında birisine bebek bakıcısı. Sonra. Enteresanmış. Nasıl gidiyor Maria? Harika gidiyor. Bu benim kızım Valeria Stephanie Elizabeth. Valeria, büyük annem bana hoş geldi tatlım. Kızının her hafta oğluma bakıcı olmasına ihtiyacım var. Burada ani partiler veriyor ve okulda sorun çıkarıyor. Çok şey yapıyor. Ne belalı bir çocukmuş lan. Bu yıl hangi okula kaydoldu? Brooklyn Heights, 3. yılı. Bu benim hamurcuğumun katılacağı okul. Bilmekte fayda var. Tamam Valeria, ben ve annem bir partiye katılmalıyız. İstersen burada kalabilirsin. Kendine iyi bak tatlım. <laughs> Bakalım neler yaşanacak. Aynı yaştalar mı bir de? Bu nasıl bebek la diyordur. Lan bir üstünü giyseydin. Gerçi bu da habersiz daldı odaya. Burada ne arıyorsun? Ben senin bakıcınım. Git kendine başka hayat bul. Bu çocuk. 30 dakika sonra. La bir üstünü giyin la artık. 18 yaşında. Kimin o ateşli piliç? Benim hizmetçim. Hadi lan yalan. Arka bahçede parti verelim. Daha az söyle. Hizmetçim diyor ya. Oh, yine alemi yapmaya başlamış. Herkes dışarı şimdi, yoksa polis arayacağım. Heh. Partin çöp oldu. <laughs> Geçmiş olsun. Aptal oyun çocuğu. Şimdi gerçekten suçlu hissediyorum. Ya vallahi her işi o yapıyor ya, yazık lan. Umarım ücret alıyorsundur bunun için, maaş falan. Saçımı yapmama yardım eder misin? Bak bu ıslı işte, ne güzel. Teşekkür ederim. <laughs> Tipe bak ya, çok tatlı. O biraz tatlı. Sizler mağazadan bir şey istiyor musunuz? Bilmem ne istiyorum. Bu ne lan?
Hanım evladı, abimle gidebilir misin? Belki ne istediğimi biliyorsundur. Haha, elbette. Arabada olacağım. Adın ne? Benimki Madison ve 6 yaşındayım. Benimki Valerie. <laughs> Çok tatlı lan. Onu sevdim. Valla biz de seni sevdik ya. Hiç şımarık değil diğeri gibi. Nerede yaşıyorsun? Şahsen bir köyde. Yine de zengin görünüyorsun. İki evim var ama büyük annemle yaşamayı tercih ediyorum. Gözlerin gerçekten çok güzel. Okyanusa benziyorlar. Seninki kaplan gibi görünüyor. Alıngan olmana şaşmamalı. Mağazada. Her şeye yüklendiniz değil mi? Seni tekrar görmek güzel Mason. Şu an ne istiyorsun? Borcun nerede? Borcu mu var lan? Ne borcu? Allah Allah, enteresan. Sonraki gün. Uyan, okulumuz var. Değil mi? Bunlar aynı okula gidiyordu. Kahvaltı alt katta. Dubleks mi la bir de ev? İyiymiş. <laughs> Sana bir oyuncak ayı alacağım. <laughs> Gözlere bak ya. Hayda. Ne oluyor lan? Okulda. Bunlar arasında bir şey yaşanacak gibi ama hadi bakalım. Bana öyle geldi yani. Kötü çocuk bakıcısı. Daha yeni başlıyoruz. Benimle geliyorsun. Da okulda bu kızın erkeksi bir havası var. Evet, dominant. Gerçekten biraz dominant yani. Dominant demek baskın demek bu arada. Bay Mason, sınıfa girdiniz sonunda. Beni cehenneme bu aptal sürükledi. Bahse girerim, sağlam bir cesareti vardır. Ne kadar cesursunuz Bayan Valerie. Dersten sonra seni öldüreceğim. Neden herkes bana bakıyor? Valerie, beni bu cehenneme nasıl sokmayı başardın? Tuhaf. Bu gözlük bana kötü görünüyor. Yani çok yakışmıyor. Çok daha iyi. Gözlüksüz daha iyi de lens tak. Şu Valerie kim kardeşim? Dün gece onun hizmetçisi olduğunu söyledi. Ona karşı farklı davranıyorsun. O senin kız arkadaşın mı yoksa? Bay Kötü Çocuğun parti vermek için bakıcıya ihtiyacı var. STFO sever misin? Üzgünüm patron. O ne la? Asla bir köylü kızla çıkmam. Lan insanları öyle değerlendirme lan. Bu pahalı okula girmeyi nasıl başardı? Şimdi onun tüm faturalarını ödüyorum. Zengin olmak için Mason'ın parasını kullanan bir köylü kız. Onun hayatının derinliklerine inene ve tüm söylentileri yayına kadar bekle. Çünkü kimse bilmiyor ana karakterimi. Ne? Derdin ne senin ya?
Manyak mısın? Hey Valerie. Adımı nasıl biliyorsun? Herkes tam anlamıyla senin hakkında konuşuyor. Her neyse, Mason'la ne kadar yakınsın? Niye terliyor bu? Pekala, kimseye bebek bakıcım olduğundan bahsetmemeyi unutma. Annelerimiz iyi arkadaştır. Kızdan nefret etmiyor mu? O zaman mor saçlı kız kim? Onun eski sevgilisi. Onun adı Riley. Onunla tanışmadan önce çok tatlıydı. Bir beyefendi. O mükemmel, yakışıklı, zeki, zengin, şefkatli, koruyucu. Sonra onu aldattığında her şey değişti. Kızları dolandırıcı, kalpsiz canavar olarak görüyor. Ve kız kardeşi ve arkadaşları dışında kimseyi dinlemiyor bile. Ama bazı tuhaf nedenlerden dolayı seni dinliyor. Kız arkadaşı mısın? Çocuk bakıcısı, kız kardeş. Hala kızı? Ne tür bir ilişkimiz olduğundan emin değilim. Kaçamak cevap. Onun eski sevgili misin? Onu çok iyi tanıyorsun. Eski en iyi arkadaşı. Dersten sonra görüşürüz. Bir sessizlik oluştu bir an. Ben ne yaşadım? Okuldan sonra. <laughs> Niye suratını öyle yapıyor? Bu kızı biliyorum. Buradalarmış gibi davranın. O bir fırında çalışırdı. O insanlara karşı gerçekten tatlı ama alıngan. Maaşı daha yüksek bir yerde çalışmak için emekli olduğunu düşünüyorum. Beni mağazaya davet edebilir misin? Tabii, sonuçta ben senin bakıcınım. Kapa çeneni, bu sadece annem etrafta olmadığında olur. Annem burada mı? Tam olarak değil. O az önce... Alışveriş sonrası. Ne çok alışveriş yapıyorsunuz la. <laughs> Valerie abla için satın aldın mı? <laughs> Utandırdın ya. Oo, böyle çok güzel oldu lan. Gözlük yakışmıyor bence. Ne? Hamster'dan mı korkuyorsun yani? <laughs> Harbi dominant ya. <laughs> Ne oluyor lan? O ne ya? Bu senin eski sevgilin değil mi? Kağıdı atabilirsin. Ne oldu? Hala tutuyor mu onları? Bu seni ilgilendirmez. Tutma, kafayı yersin. At onları çöpe hemen. Neden hile yaptı? Neden onu bu kadar önemsedi? Hile yaptı derken aldatma diyor sanırım. İngilizce'de aynı anlama geliyor çünkü. Ve neden umursuyorum? Umursuyorsun çünkü hafif bir hoşlanıyorsun sanki ya. Uyuyamıyorum. Burada uyuyabilir miyim? Evet, elbette. Sabah.
Yerde mi uyudun? Dün gece ne düşünüyordun? Niye yerde uyudun ya? Üşüteceksin lan. Kahvaltı yapmadın. Havasında değilim. Sanırım kız arkadaşından ayrılamadı. Unut unut. Okulda. Kafayı yersin. Bu kim la? Herkes şok içinde bakıyor. Oh, neden zengin bir okulda köy kızı var? Bunu sana kim söyledi? Mason söyledi. Onu para için kullanıyorsun. Sen onun hizmetçisisin. Bu okulda fakir ve ineğe ihtiyacımız yok. Oh, ağla bebeğim. Ne gıcık tipsin ya. Değil mi ben onun dışında? Ha? O gerçekten burada yeni ve sizler... Ne yaptı şimdi bu? Bir velet gibi davranmayı bırak ve bir olgun gibi davran. Seni bitirdim. Ayrıldık diyor. Sen değiştin. Çok yumuşaktın. Sen benim değişmemin sebebisin. Şimdi çok soğuk biriyim. Beni aldattın. En iyi arkadaşımla. Sen niye hala muhatap oluyorsun peki? Beni takip etme. Benden şansın olmayacak. Ha, o resimde gösterdi. Sonra. Yani hiç yüzüne bile bakman lazım. Ona bebek bakıcılığı yapmak benim fikrim bile değildi. Sorun değil. Büyük annemin dediği gibi. Ne olursa olsun güçlü kalmalısın. Geçmiş. Güçlü, çalışkan ve duyarlı bir çocuksun. Sadece bil ki her zaman senin yanında olacağım. Burada değil ama kalbinde. Şimdi... Elveda değil mi? Büyük anne hasta. Biraz yatacak. Asla arkana bakma. İstediğini yaşa. Aa, çok acıklı ya. Onları dinleme. Asla böyle bir şey yapmayacağını biliyorum. Bana açılabilirsin. Dökül bana diyor yani. Ben onun bakıcısıyım. Ama herkese hizmetçisi olduğumu ve onu para için kullandığımı söyledi. Büyük annemin soyadı bende. Benim gerçek adım aslında Valerie. Elizabeth'ler en zengin ailelerden biri ve hasta büyük annesiyle yaşamayı seçiyor. Makaleler doğru. Gerçekten yumuşak bir kalbi var. Ama Mason'ın bunu yaptığını sanmıyorum. O zaman kim olabilir? Sanırım bulmalıyız. Şimdi neşelen Bayan Elizabeth. Teşekkürler. Adınız ne? Marcia, 18 yaşında. Yakında görüşürüz. İyi insanlar da var yani, herkes kötü değil. Hadi başka bir parti verelim. Bugün olmaz. Valeria çatıda ağlıyordu. Neden? Yoldayken Mason'ı para için kullandığına dair söylentiler duydum ve onun hizmetçisi falan. Muhtemelen şu anda zorbalığa maruz kalıyor. Demek istediğin bu. Doğru. O şimdi nerede? Onu koridorda yürürken gördüm sanırım ama emin değilim. Ben çevirdim. <laughs> Ne oluyor be? Sana söyledim, ona karşı çok farklı. Bizim yeni patronumuz olabilir mi? <laughs> Üzgünüm. Dedikodular nasıl yayıldı bilmiyorum. Bunları sadece çeteme söyledim. Yapmaz zaten Mason öyle bir şey ya. Yemin ederim ben yapmadım. İnandı inandı, sıkıntı yok. Gerçekten umurumda değil. Bunun gibi şeyler yapmayacağını biliyorum. Çok iyi kalbi var harbi. 3 gün önce tanışmamıza rağmen. Biliyorum, sana sarıldığımda sakin ve rahat hissediyorum. Ben de. O oldu bunlar. Yeni tanışmış olsak da umurumda değil ama beni her gün daha az soğuk yapıyorsun. Oha! Hiç beklemiyordum lan. Woo! Bu seni mutlu edecekse o zaman seni izleyeceğim ve mutlu olacağım. İyi oldu bunlar ya. <laughs> Ne oldu? Çay içerken dökülün. <laughs> Amacınız bu muydu lan yoksa? Partide bir haftadan az bir sürede birlikte olacaklarını söylemiştim. Büyük anne oluyoruz. Ulan siz az, az değilsiniz valla. Haftalar sonra. Mason ve Valerie birbirlerini daha çok tanımaya başladılar. Her geçen gün daha da yakınlaştılar. Gözleri yıldızlarla buluştu. Hatta birlikte partilere gittiler ama Mason artık ani partiler vermiyor. E kızıyor tabii yenge, değil mi? <laughs> Hayatlarını sonsuza kadar değiştiren bir gün. Evlilik, nişan. Bak Valerie'ye, beni şu an olduğum en mutlu insan yapıyorsun. Bazı nedenlerden dolayı kendimi güvende hissettiğim tek kişi sensin. Sonunda benim kız arkadaşım olacak mısın? Ha, çıkma teklifi. Daha çıkmıyor musunuz mu? Bir adım daha ileri atmak istemediğini anlıyorum. Elbette. Dur ya hemen. Benim için paranı mücevherlere harcamana gerek yok aptal. Ha? Ne oldu lan? Anlamadım az önce ne oldu? Ha, kıskanıyor. Bu hiç kıskanmıyor ama. <laughs> Son. <laughs> Çok güzel bitti. Gerçekten Valerie gerçekten çok iyi kalpli bir kız. Yani umarım herkesin karşısına böyle bir kız çıkar. Veya Mason. Mason da iyi bu arada. Mason'a biraz ön yargıyla yaklaşmıştım ama aslında o da iyi bir çocukmuş. Umarım herkesin karşısına böyle insanlar çıkar. Mason'ın ilk sevgilisi gibi <laughs> insanlar çıkmasın. Evet, bugünkü videomuz bu kadardı. Bu aralar bayağı video atıyorum. Bayağı hızlı video atıyorum, farkındayım. Umarım bu böyle devam eder. Bir aksilik çıkmazsa da devam edecek zaten. Evet, bugünkü videomuz bu kadardı. O zaman görüşürüz.